Arkadaşlar merhaba.
Merhaba, bir yandan yürüyelim.
Evet.
Şimdi biz Busan'dayız.
Geldik Busan'a.
Ne diyecektik biz?
<laughs> Ponçik bir.
Ya biz bu videoyu yine ikinciye çekiyoruz.
Aynen.
<coughs> Evet, benim telefonum öldü.
Melike'nin telefonu died.
Hani buradan artık iOS, mios bir hal çaresine bakın diyorum.
Neyse.
Neyse. Şimdi biz Busan'ı çok sevdik. Ya gerçi geldiğimiz birkaç saat oldu ama biz Busan'ın insanını çok sevdik. Şöyle guest house'u ararken guest house'un bir hani arka sokaktaydı guest house. Biz köşede bir yerde durduk yani o sokağa mı girsek bu sokağa mı girsek muhabbeti yapıyoruz. Derken yanımızda alışveriş yapan iki tane beyefendi durdu.
Biz de şimdi durduk yolda.
Sonra bize direkt İngilizce olarak bir tanesi sordu. Yardıma ihtiyacınız var mı? Kayıp mı oldunuz? Hani gerçekten ama şey bir soruş tarzı. Yardıma ihtiyacı olmasını istediğiniz bir insan varmış gibi bir soruş tarzı.
Allah şükür konuşuyor Melike. Melike konuşuyor.
Evet evet.
Siz daha
Ben hala hastayım. Neyse. Ondan sonra biz guest house'a gittik. Dedi ki ne yapalım? Yakında ne var? Şehitliğe gidelim. Metro ile bizim guest house'umuz arasında bir durak var.
Metro ile değil. Şehitlikle Guest House arasında bir durak var.
Ha tabii tabii doğru. Ondan sonra biz de işte şey yaptık. Information Office'e girdik. Dedik tamam biz durağı biliyoruz ama.
Haritamızı unutmuşuz çünkü. Haritamız olsa sormazdık da.
Evet. Duraktan sonra nasıl gideceğiz? Information Office'teki abimiz bize anlatamadı. İngilizcesi yetmedi. Hoş onun yetse benim yetmeyecekti.
Her zamanki Koreli.
O ayrı konu.
Yok yok, her zamanki Kore. Kore Korelilerin hiçbir zaman İngilizcesi yetmiyor arkadaşlar.
Ha. Evet. Sonra adam ne yaptı biliyor musunuz?
Onu söyleyeyim.
Çıktı bize yolu gösterdi.
Çok tatlıydı.
Metrodan dışarı çıktı, ofisinden dışarı çıktı.
Abi Jeju'nun tersini onu söyleyeyim ya. Jeju'da insanlar bizle konuşmuyordu. Resmen hani vebalıyız gibi dolaşıyorlardı.
Evet, kale almıyorlardı.
Yani ondan sonra burada nerede duralım hemen bir böyle işte etrafımıza şaşkın bakılsak bir şey mi oldu? Yardıma ihtiyacınız var. Şiveleri zaten on numara, gelin. Sizle başka mesela satıcılar sizle başka konuşuyor.
Evet, çok tatlılar.
Arkadaşlar içeride başka konuşuyor falan. Çok iyi yani.
Aa, evet o çok enteresandı. Pizza Hut'a gittik şimdi. Aman reklamsa reklam ne yapayım. Ee, şey, hani artık hamurlu bir şey, ekmek gibi bir şey yemek istedik.
Yiyelim. İçim dışım makarna oldu. İçim dışım yani.
Yani ramen.
Tavuk makarna.
Oradaki görevli <laughs> bizimle İngilizce konuştu. Gelen Koreli müşteriyle e, Seul aksanıyla konuştu. İçerideki çalışanlarla Saturi konuştu. Çok eğlenceliydi.
Çok iyi. Ha, bayağı karışık bir şey oldu.
Bayağı eğlenceliydi.
Durum oldu.
Neyse arkadaşlar biz şehitlikte yine muhtemelen video çekeriz. Şu an evet güneşten önümüzü göremediğimiz için çekime devam etmeyeceğiz.
Ya da en kötü fotoğraf çekeriz.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.